Beyaz delikler, evrenin ters yüzü. Hayal edin, bir yere bir şeyler düşüyor ama asla içeri giremiyor. Ve o yerden sürekli madde fışkırıyor ama hiçbir şey içine alınmıyor. İşte karşınızda beyaz delikler. Beyaz delik nedir? Beyaz delik, kısaca kara deliğin tersidir. Kara delikler her şeyi içine çeker, ışığı bile. Ama beyaz delikler tam tersine, hiçbir şeyi içeri almaz. Sadece dışarıya madde ve enerji fışkırtır. Bu yüzden onlara bazen kozmik kaynaklar da denir. Beyaz delikler, Einstein'ın genel görelilik denklemlerinde matematiksel olarak mümkündür. Ancak henüz hiçbir beyaz delik gözlemlenmemiştir. Yani onlar şu an için teorik nesnelerdir. Nasıl oluşur? En popüler hipotezlere göre beyaz delikler, kara deliklerin zamanla evrim geçirmesiyle oluşabilir. Bazı fizikçiler, özellikle kuantum yerçekimi teorileri üzerinde çalışanlar, kara deliklerin sonunda beyaz deliğe dönüşebileceğini düşünüyor. Ayrıca bazı evren modellerinde, örneğin Einstein–Rosen köprüsü, yani wormhole solucan deliği modelleri, bir kara deliğin çıkış noktası bir beyaz delik olabilir. Bu durumda kara delikten giren bir cisim başka bir evrende beyaz delikten dışarı çıkabilir. Teorik olarak bu, zaman yolculuğu veya paralel evrenler gibi heyecan verici kavramlarla da ilişkilidir. Beyaz delik gözlemlendi mi? Hayır. Şu ana kadar hiçbir beyaz delik gözlemlenmedi. Ancak bazı gökbilimciler, özellikle ani gama ışını patlamalarının ya da galaksilerin merkezinden gelen yoğun enerji akımlarının beyaz deliklerle bağlantılı olabileceğini düşünüyor. Ancak bu sadece bir varsayım. Gözlemsel olarak henüz net bir kanıt yok. Peki neden önemli? Beyaz delikler hakkında yapılan araştırmalar, evrenin nasıl işlediğine dair bilgilerimizi geliştiriyor. Kara delikler ve kuantum mekaniği arasındaki çelişkileri çözmeye yardımcı olabilir. Zaman, uzay ve madde hakkında düşündüklerimizi kökten değiştirebilir. Ve belki bir gün, beyaz delikler sayesinde evrenler arası geçişin mümkün olup olmadığını öğrenebiliriz. Sonuç, bilimin sınırlarında bir yolculuk. Beyaz delikler hala bir bilmece. Ama işte bu yüzden ilgi çekiciler. Evrenin sırlarını çözmek, sadece teleskoplarla değil, hayal gücümüzle ve bilimle mümkün. Eğer siz de bir gün bir bilim insanı olup evrenin sırlarını çözmek isterseniz, belki de ilk beyaz deliği siz keşfedersiniz.